Hasan Kalyoncu Üniversitesi iki bin yirmi iki mezuniyet töreni, üniversitenin üç bin kişilik Gösteri ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirildi. Törene Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de katıldı. bin beş yüz otuz beş öğrencinin diploma aldığı törende Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Cemal Kalyoncu ve Rektör Profesör Doktor Türkay Dereli mezun olan öğrencilere hitaben birer konuşma yaptı. Hasan Kalyoncu Üniversitesi mezuniyet törenine katılan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer gençlerle buluşmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
İlk kez beş yıl aradan sonra bir mezuniyet töreninde sizlerle buluşmaktan, bir üniversitemizde buluşmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Son yirmi yıl gerçekten eğitimde ülkemizin rekabet gücünün arttığı bir dönem. Okul öncesinden yüksek öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde ülkemizin çocuklarının, gençlerinin eğitime erişiminin kolaylaştırıldığı tarihi bir dönem. İşte bu dönemde son yirmi yılda yüksek öğretimde de çok önemli dönüşümler, gelişmeler gerçekleşti. iki binli yıllarda yüksek öğretimdeki okullaşma oranları yüzde on dört iken bugün yüzde kırk sekizlerin üzerine çıktı. Ülkemizin gençlerinin yüksek öğretime erişimleri kolaylaştırıldı ve en kritik noktalardan bir tanesi olan yıllardan beri bu ülkede kız çocuklarının eğitime erişimiyle ilgili dile getirilen sorunların da çözüldüğü bir dönem oldu. Geleceğini inşa edecek çocuklarımızın eğitiminde gerçekten çok önemli misyonlar, roller üstleneceksiniz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi kutluyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun diliyorum. Hepinize sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Mezuniyet töreninde öğrencilere hitaben konuşan Hasan Kalyoncu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Cemal Kalyoncu, yetmiş sekiz yıllık köklü bir kuruluş olan Kalyon Holding'in çevre duyarlılığı yüksek, ülkemize, dünyaya ve tüm insanlığa değer katmaya yönelik mega projelere imza attığını ve otuz beş bin kişilik çalışan ordusu ile yarınlara umut ve güvenle baktığının altını çizdi.
Biz yetmiş sekiz yıllık köklü bir kuruluş ve otuz beş bin kişilik Kalyon Holding ailesi olarak bir yandan dünya çapında mega projelere imza atıyor ve bunu çevreye duyarlılık bilincini yitirmeden yapıyoruz. Diğer yandan da ülkemize, dünyaya ve insanlığa değer katmaya öncelik veriyoruz. Amacımız güçlü ve müreffeh bir toplum olmak, sizlere daha iyi bir yarınlar bırakmaktır. Bunun içindir ki Kalyon Vakfı, Gaziantep Eğitim ve Hizmet Vakfı, Kalyon Kültür vesilesiyle Bu ülkeye ve bu şehre vefa borcumuzun bir göstergesi olarak eğitime, kültüre, sanata ve çevreye sahip çıkıyoruz. Tarihi ve kültürel miraslarımızı gelecek nesillere aktarmak için önemli girişimlere imza atıyoruz.
Törende konuşan Hasan Kalyoncu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Türkay Dereli ise dünyanın hızla değiştiğini ve öğrenme sürecinin asla sonlanmayacağına vurgu yaptı.
Mezun oluyorsunuz ve umut dolu bireyler olarak dünyanın dört bir köşesine dağılacaksınız. Yetenekleriniz, bilginiz, etik ve ahlaki değerlerle yoğrulmuş sarsılmaz görgünüz ve değerleriniz ile gittiğiniz her yeri aydınlatacaksınız. Hepinizle tek tek gurur duyuyoruz. İşlerinizi en iyi şekilde icra ederken vatana, insanlığa hizmet etmeyi her şeyin üzerinde tutacağınızdan emin olduğumuzu bilmenizi isterim. Teknolojinin hızla geliştiği, hayatın da buna bağlı olarak sürekli olarak kendisini yenilediği özel bir çağda yaşıyoruz. Sizlere düşen görev, çağın yeniliklerine uyum sağlamak, bilgilerinizi sürekli güncellemek, cesur ve girişimci bir ruhla kariyerinizi her an bir adım öteye taşımak, taşımaya çalışmaktır. Öğrenmenin okulla, üniversiteyle sınırlı olmadığını, yaşam boyu devam eden bir süreç olduğunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Hedefiniz her zamanki gibi daha ileri gitmek, bugünü dünden, yarını bugünden daha güzel kılmak, ülkemiz ve tüm dünya için hayırlı işlere imza atmak olsun. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Konuşmaların ardından Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde derece yaparak ilk üçe giren öğrencilere başarı belgeleri ve ödülleri Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Cemal Kalyoncu ve Hasan Kalyoncu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkan Vekili Haluk Kalyoncu tarafından takdim edildi. Her fakülte ve bölümde ilk üçe giren öğrenciler kürsüye davet edilerek diplomalarını alırken toplamda bin beş yüz otuz beş öğrenci başarıyla geçen eğitim öğretim hayatlarının sonunda mezuniyet heyecanını yaşamış oldu. Coşkulu mezuniyet töreninin ardından Cemal Kalyoncu tarafından Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'e günün anlam ve önemine binaen hediyeleri takdim edildi.